Doları çıkardıkları sürece biz her zaman sallanacağız. Baştakiler çıkarıyor. Hem götürüyor, hem götürüyor, hem cebini dolduruyor, hem zenginleşiyor, biz fakirleşiyoruz.
Başta ben şunu söyleyeyim. Ekonomi Bakanı diye bir şey kaldı mı ya? Anasını sattığımın ülkesinde Allah kahretsin ki tek adam şeyde girdik. Eğer ekonomi bakanı diye bir şey kaldıysa ne mutlu.
Mustafa Kemal gibi düşünmek lazım. Şu an dinayeti kapatırdım. Ahlak olmadan din hiçbir şeye yaramıyor. Çalıyorlar yani. Bunun dinle falan alakası yok. Kur'an'ı okudum iki kere. Tevrat'ı, İncil'i okudum. Okuyan zaten olayı görüyor, tamam mı? Yani beni kandıramaz.
Yani bugün Türkiye bir ülkeyle savaşa girse, yani Avrupa desek yani Türkiye'nin şu ürününü kullanmayın, öyle kullanılmayacak bir ürünümüz yok ya. Ekonomi ne olacak bu durumda? Senin üretimi olmayan bir ülkenin kalkınması mümkün mü yani?
Doları çıkardıkları sürece biz her zaman sallanacağız. Dolar durmadığı sürece öyle bir baba yiğit daha bu Türkiye Cumhuriyeti'nden, Atatürk'ten başka bu yeryüzüne gelmemiştir. Dolar çıktığı sürece bu milletin hepsi böyle ipte gibi sallanacak. Baştakiler çıkarıyor. Hem götürüyor, hem götürüyor, hem cebini dolduruyor, hem zenginleşiyor, biz fakirleşiyoruz.
2026'da düzeltiyoruz ekonomiyi diyorlar.
Evet, düzelteceğiz. Hem de nasıl uzaya gidecektik ya, uzay bir ölçüde. Aynen o şekilde düzelteceğiz. Ama tersine doğru. İyi günler.
Ben Atatürkçü düşünceye sahibim, tamam mı? Şimdi Mustafa Kemal gibi düşünmek lazım. Şu an dinayeti kapatırdım. Gerçekten böyle. Ahlak olmadan din hiçbir şeye yaramıyor. Çalıyorlar yani. Bunun dinle falan alakası yok. Gerçekten böyle yani. Yazık yani bizim ülkemizin insanları, tabii ki vatanımızı seviyoruz. Ama yabancı ülkelere gidiyorlar. Gerçekten öyle. Benim mesela kızlarım da öyle düşünüyorlar. Baba diyorlar ne yapacağız? Dedim ne yapacağız? Burası ya şeylere kalacak, Suriyelilere, Afganlar. Ve ben şunu iddia ediyorum. 30 sene sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürtler, Türkler, Lazlar, Çerkezler, bu milleti oluşturan kitle yeni bir kurtuluş savaşı verecek. Bakın gerçekten böyle olacak yani. Şu durumu görüyor musunuz? Ekonominin durumunu görebiliyor musunuz? Yani 7,5 lira emekli maaşı, 10 bin liradan başlayan kiralar. Eskiden olsa nasıldı? Mesela 7,5 lira insan alıyordu. Emekli 500 lira kira veriyordu. Yani geçinebiliyordu. Şimdi aldığın, yani emekli çalışmak zorunda. Asgari ücret de keza öyle. Yani adamın iki tane çocuğu varsa, kiradaysa yandı yani.
Düzeltiyoruz diye açıklama yapıyorlar biliyorsun.
<laughs> Kendi kitlelerine hitap ediyorlar herhalde. Yani bu halka hitap etmiyorlar yani. Gerçekten yani bilmiyorum. Ya bizim halkımıza da kızıyorum ya. Gerçekten kızıyorum yani. Ya görmüyor musun kardeşim ya? Yani böyle de bakmak olmaz. Yani tabii ki herkes idealisttir, şudur ama ya bir çevrene bak, bir sağına soluna bak ya. Ne oluyor, ne bitiyor, cebine bak ya. Tabii ki insanların bazı değerleri var. Ama bu senin ekonomini, geçimini zorlaştırıyorsa bakacaksın, ona göre karar vereceksin yani. Uyananlar iki kere acı çekiyoruz. Onlar şimdi acı çekiyorlar ama biz iki kere çekiyoruz. Gerçekten böyle yani. Umudumuz gençlerde.
Gençler de inşallah öyle düşünüyorum. Çocuklarımızı da o şekilde yetiştiriyoruz. İnşallah Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hala Toroslarda bir yörük ışığı yanıyorsa diyor hiçbir şey bitmiş değildir. Tamam mı? Yani bir de o dönemleri düşünün. Ona göre hareket ediyoruz. Mesela vatanımızın her yeri işgal edilmişti. Değil mi? Her yer ya. Her yer işgal edilmişti. Ama ne oldu? Bir tane lider çıktı. Bu milleti yani yok olmuş bir milleti ayağa kaldırdı. Gerçekten fakirlikten, yoksulluktan ayağa kaldı. İnanıyorum ya. Yani umudumu kaybetmedim yani. Gerçekten böyle insanlar var. Olacaklar da yani hiç kimse Türk devletini yıkamaz ya. Gerçekten. Ama çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Ya bu dinle minle milleti kandırıyorlar var ya. Bu ya din algısı zaten bütün din kitaplarını okudum biliyor musunuz? Yani Kur'an'ı okudum iki kere. Tevrat'ı, İncil'i okudum. Okuyan zaten olayı görüyor, tamam mı? Dinlerin tarihi Sümerler. Bakın, araştırın. Yani beni kandıramaz. Anlatabiliyor muyum? Belirli bir kesimi kandırır. Gerçi yeni çağı da kandıramıyor. Çocukları da kandıramıyorlar. Niye kandıramıyorlar biliyor musunuz? Bilgisayar denen bir şey var. Her şeye ulaşıyor. Yani eskiden hani bizim çocukluğumuzda bizi Kur'an kursuna gönderirlerdi. Tamam mı? Hoca bir şey derdi, inanırdık. Ama şimdi öyle bir şey yok. Çocuk inceliyor, bakıyor. Gerçekten öyle mi diyor yani. Sonra araştırdığı zaman da bakıyor. Ha, çelişkiye düştüğü anda başka dinleri araştırmaya başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani olay bu kadar basit. Ondan sonra işte çocuklarımız yok ateist oluyor, yok deist oluyor, yok mu? Kardeşim araştırsan neden korkuyorsun? Böyle düşünüyorum.
2026'da enflasyon düşmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı.
Ya vallahi öyle dediler de bilmiyorum ya, gidişat kötü abi işte. Ya düzeleceğini düzelmez.
Düzelir mi?
Ya bu gidişle düzelmez. Yani dediğim gibi kendi ülkemizde mülteci durumuna düştük biz. Ya gitmeleri gerekti, gitmediler işte. Katlansınlar yani.
Ekonomi <laughs> belli zaten, gayet kötü yani. Bak ben şimdi sabahleyin evden çıktım. Taksiyle metrobüse kadar geldim. Şurada bir kahvaltı yaptım. Bir paket sigara aldım 200 lira. Yani bu ne yapar? Ayda 6000 lira yapar değil mi? Sadece sabah daha henüz işe başlamamışken yani. Bugün asgari ücret kaç para? 11 bin lira, 12 bin lira. Yani evlenen bir genç ne yapacak bu durumda? Yani ev kirasını mı ödeyecek, sabah kahvaltısını mı yapacak? Yani ülke maalesef battı.
Peki Gabar'dan çıkan petrolün faydası olur mu?
<laughs> Yani buna ancak kargalar güler ya. Yani şu satılan, yani Atatürk zamanında ne yaptı? Ülkede bir tane fabrika yokken 153 tane bu ülkeye fabrika kazandırdı değil mi? Nasıl kazandırdı? Sadece buğday ekti. Buğday ekerek sattı, ihracat yaptı. Bu buğday parasıyla ülkeye fabrikalar kazandırdı. Bugün ne oldu? O fabrikaları biz sattık. Gittik yerine <laughs> savaş halindeki maalesef Ukrayna'dan, Suriye'den patates aldık. Ukrayna'dan buğday aldık. Yani Almanya biliyorsun bizi kıskanıyor değil mi? Maalesef yani. Yani bugün Almanya'da adam 100 euro para aldığı zaman markete gidiyor. Marketteki tüm alışverişini yapabiliyor. Bugün sen 100 lirayla çıktığın zaman dışarıya sabahtan öğlene çıkartabiliyor musun? Ya bırak market alışverişini yani. Maalesef gitgide geriye gidiyoruz. Bu Türkiye'nin tek yapacağı tek bir şey var.
Sanayi hamlesi yapması lazım. Yani şu satılan fabrikaların yerine daha kaliteli, daha sanayi ürünleri çıkartmamız lazım. Yani 20 senedir AK Parti'yi tamam ilk 5 senesinde başarılı dedik biz bu adamı. Ben de şahsen oy verdim. <coughs> Ama bugün ne hale geldik yani? 20 senede Türkiye'nin iki tane marka değeri var mı yani? Yani Türkiye olarak biz diyebiliyor muyuz ya bizim iki tane marka değerimiz var. Bak bugün İsrail'i protesto ediyoruz değil mi İsrail'e? Ne diyoruz? İsrail ürünlerini kullanmayalım diyoruz. Kaç tane ürünü var İsrail'in marka olarak? 158 tane. Türkiye'nin sen bana bir tane marka ürününü söyle ya, bir tane. Yani de ki Türkiye olarak biz 20 senede biz bir markayı üretebilmişiz yani. Hiçbir tane markamız yok ki. Yani bugün Türkiye bir ülkeyle savaşa girse, yani Avrupa desek yani Türkiye'nin şu ürününü kullanmayın, öyle kullanılmayacak bir ürünümüz yok ya. Ekonomi ne olacak bu durumda? Senin üretimi olmayan bir ülkenin kalkınması mümkün mü yani? Her şey üretim ya. Üretim, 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 üretim yani. Başka bir çıkar yolu yok bu ülkenin.
Vallahi ben sanmıyorum. 2026'da mı? Kaç sene var ya? 3 sene var. Olabilir. 2 sene var. Olabilir. Yani eğer 5 ay sonra, bir sene sonra deseler de <laughs> olmaz derdim. 2026'da olabilir.
Sizden başka kimse düzeltemez diyorlardı ama seçimden önce.
Palavraydı. O palavraydı. Başka bir şey değildi. Yanlış yatırımlar, yanlış yönetim.
Gabar'dan çıkan petrolün faydası olmaz mı?
O da yalan. <laughs> O da yalan. Hepsi yalan ya. Seçim öncesi. Karadeniz'den de gaz çıkmış. Hala ortada yok. Bakalım.
Peki diyorlar biz enflasyonun belini kırdık, emeklileri, işçileri ezdirmedik enflasyona diye.
Ne desin ki başka? Çünkü bunları yapacağım demişti. Yapamayınca <laughs> böyle diyecek. Başka ne diyebilir ki yani? Olmaz böyle şey. Bu sistemde yürümez aslında. Başka yalandan başka çare yok zaten.
Başta ben şunu söyleyeyim. Ekonomi Bakanı diye bir şey kaldı mı ya? Yani bunu neden sordum kusura bakmayın çünkü Ekonomi Bakanı diye bir şey kaldı mı diye sorma sebebim şu. Ya çok ilginçtir yani açık konuşacağım biraz kusura bakmayın özür dilerim ama anasını sattığımın ülkesinde Allah kahretsin ki tek adam şeyine girdik. Eğer Ekonomi Bakanı diye bir şey kaldıysa ne mutlu. Şu an zaten dolar aldı başını gidiyor. Bu sene sonuna kadar en geç 1 Ocak yani saatler 00'ı gördüğü vakit yani 1 Ocak saat 00'ı gördüğü vakit doların 40'a tavan vuracağını söyleyebilirim sizlere. Bu zaten zamanında da net bir şekilde söyle.
Düzelmez mi peki bu ekonomi?
Bu gidişle çok zor. Yani şöyle söyleyeyim, çeyrek bile olmuşken 4000 lira ülke daha ne yapsın? Şöyle ki para için her şeyi söylersiniz. Yani ve dilin kemiği yok, her şeyi söyler. Yani işin içinde eğer bir para varsa, hele bir de siyasetse işin içinde Allah yani. Her şekilde oynarlar. Çünkü ona bakarsınız hani asgari bile 20 bin, o 21 bine çıkaracağız dediler. 22 bin, 22 buçuğa falan. Ne oldu şu an kaç? Daha yeni kaça çıkıyor? Tekrar bir zam gelecek. Kaça çıkıyor? 17 mi 18 mi öyle bir şey. Ya bak Şöyle bir şey söyleyeyim. Normal şartlar altında bir kahvaltı yapıyorsun. Evde yaptığın kahvaltı. Yani 200-300 liralık bir kahvaltı. Ben kendi örnek veriyorum. Hem açıktan okuyorum. Hadi okumamı geçtim. Bitti sayıyorum ben. Bir ev geçiniyorum. Derken şu şekilde hani arkadaşımla kalıyorum. O şekilde. Burada kahvaltı yaptım 50 lira. Hangisi daha karlı? Evde yapılan mı? Dışarıda yapılan mı? Ki ekmek arası kahvaltı diye geçiyor bu. Hangisi daha karlı? Allah'tan ki engelli kadrosundayım. Engelli kadrosunda olduğum için yola ücret vermiyorum ama normal şartlar altında 100 lira parayla dışarı çıkıyorsunuz ve çıktıktan sonrasında zaten yola gittiniz. Yani yola çıkmaya başladınız, gittiniz, bitti. Nerede bu? Devamı nerede? Yok. Durumumuz vahim.
Ben inanmıyorum, hiçbir şeye inanmıyorum. Valla ben şu anda kadar hiçbir şeyde inanmadım. Bu 21 senede olduğunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne her şeyde zam olduğu için insanı yüklemek de o kadar iyi değildir. Ama ben insan emekli olduğu zaman emekli 7,5 milyon da insan bir çocuğa veremiyor. Çocuğa, çocuk parasını bir çocuğa 7,5 milyon para nedir? Adam gidiyor orada 4-5 yerde maaş alıyorlar. Ama insana, vatandaşa geldiği zaman vatandaşa her şey yükleniyorlar ama bu vatandaş hak etmiştir. Ama bu vatandaş insanları her şeyinin Türkiye Cumhuriyeti'nin insanları, vatandaşları ne olursa olsun insan herkes yaşama hakkı vardır. Ya bu enflasyonu ben inanmıyorum hocam. Bunlar nedir? Ben bir şey söylemiyorum. Türkiye'de bu enflasyonu dediği zaman kendi nasıl kendi düşünüyorsun? Bir hayat yaşamak istiyorsun. Bir milletvekili nedir? Milletvekili bir hizmetkardır değil mi? Ben de milletvekili olabilirim. O da milletvekili olabilir. Cumhurbaşkanı olabilir. Sen Cumhurbaşkanı bir şey yok ki. Sen okuyacaksın, mesleğini öğreneceksin, her şeyini olacaksın. Ama olduğu zaman da insanları o kadar insanı küçültemiyorsun. Cenab-ı Allah ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de şunu söylüyor. Diyorlar Peygamberin döneminde sadece Peygamber dönemi gelmeden kölelik vardı değil mi? Kölelik var, kölelik satıyorlar. Peygamber geldiği zaman kölelik kaldırdılar. İnsanları ben elbisem benim güzel olsun. O da elbise güzel olduğu zaman da beyefendi dediği zaman. Ya Cenab-ı Allah insan yarattığı zaman da elbise için yaratmadı. Yani insan çıplak olarak yarattı. Sonra Hazreti Peygamber döneminde saat sonra elbise verdiler. Milletini şey yaptırdı. Ama bugün bu ülkede herkes kendi parasını mafiyatı için düşünüyor. Mafyatı içinde değil. İnsanı yaşamak önemlidir. Hayatını zorlamaktan hayatını bir insan şey. Mesela ben bir emekli, benim yaşım 54 yaşında. Ben şimdi nereye kadar çalışacağım? Ya bir çocuk düğün yaptırdığı zaman da düğün yaptıramıyor. Çok büyük bir masraf oluyor. Vallahi billahi ben şimdi uzak yolda geldiği zaman şimdi düğün yaptırdı adam belki para takacaklar. Cebinde başka para yok. Yemek yiyecek de o da yok. Adam gel aç aç da eve gittiği zaman da valla benim gururumu şey olmuyor. Ama ben şimdi bir yemek yaptırsam, millete versem ben kendi sabah kazanırım. Ama onun masrafı ne kadar oluyor? Onun bir hesabını çıkartması lazımdır. Her şeyde zam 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 olur mu ya? Ben her şeyde zam. Her gün zam zam. Ya sen bana zam yapıyorsun, emekli de zam yapar. Eski ücret ya sen zam yapma, benim emekli maaşım 7,5 milyon olsun da ben kabul ediyorum. Ben yarın 200 milyon gelsen, 200 milyon ben kabul ediyorum. 200 milyon ben kabul ediyorum. Ama benim emekli zam yapma. Her şeye zam verme. Milletini köle gibi ezdirme. Millet yazık günahtır. İnsan yazık günahtır. İnsan ne olursa olsun, ırkını ne olursa olsun. Hepimiz bu Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin bayrağının altında yaşıyoruz. Ama vatandaş dediği zaman öyle o kadar da yükleme hiç kimse hakkı yoktur.